Herkese selamlar. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için son yıllarda popüler olan güzel bir mutlak değer sorusu seçtim. 2018, 2019, 2020, 2021 çıkmış sorularını incelerseniz, hatta geçen sene de bu kalıptan direkt bir soru geldi arkadaşlar. Hemen hemen her yıl bu kalıptan bir soru çıkmış. Yani gerçekten popüler bir soru. Şimdi bu sorunun mantığını size aktarmaya çalışacağım. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak a sıfırdan büyük olmak şartıyla mutlak değer x a'dan küçük ya da küçük eşittir olursa x'in çözüm aralığı, yani bu eşitsizliğin çözüm aralığı arkadaşlar eksi a ile a arasındadır diyebiliriz. İkinci olarak da bu soru ve buna benzeyen sorularda çok işime yarayacak bir yöntemi size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Tabii ki de bu tarz soruları direkt şıklardan çözebilirsiniz. Bu şıkları arkadaşlar tek tek açıp açtıktan sonra aralığı bulabilirsiniz. Ama şıklarla tek tek uğraşmamak adına, hani zamanda kazanmamız gerekiyor ya bizim sınavda. Şöyle bir yöntemden bahsedeceğim arkadaşlar. A küçüktür x, o da küçüktür b olmak şartıyla bu eşitsizliği veren mutlak değeri şu şekilde bulabiliyoruz. Kalıbım şöyle arkadaşlar, mutlak değeri şöyle açtım. Burada küçüktür varsa burada da küçüktür olacak. Zaten x'in aralığını istediğimiz için x eksi şeklinde yazdım. Bakın bu bir kalıp. Bu kalıpta şimdi şuradaki boşlukları dolduracağım. Buradaki boşlukları şöyle dolduruyorum. Arkadaşlar sınır değerlerinin toplamının yarısını mutlak değerin içine yazıyorsunuz. Yani a artı b bölü 2'yi buraya yazdım. Sınır değerlerinin farkının yarısını da mutlak değerin dışına yazıyorsunuz. Yani b eksi a bölü 2 şeklinde buraya arkadaşlar yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra işte bu mutlak değeri tekrar açtığınızda sizin x'iniz a ile b arasına düşüyor. Hatta bunu bir küçük bir örnekle tam oturtalım. Diyelim ki 2 küçüktür x küçüktür 6 olsun. Bu eşitsizliği veren mutlak değeri ifade aşağıdakilerden hangisidir diye sorduğu zaman hemen şöyle arkadaşlar kalıbımı oturttum. Küçük olduğu için küçüktür yaptım arkadaşlar. Toplamının yarısını mutlak değerin içerisine yazıyorum. Yani 2 ile 6'yı topladım 8, 2'ye böldüm 4 oldu. Farkının yarısını da mutlak değerin dışına yazıyorum. 6'dan 2 çıkardım 4, 2'ye böldüm 2 elde etmiş oldum. Gerçekten bu mutlak değeri şuradaki kurala göre açtığınız zaman x'iniz arkadaşlar 2 ile 6 arasında olacaktır. Hemen açalım o zaman. Eksi 2 küçüktür x eksi 4, o da küçüktür 2 oldu. Her tarafa 4 eklerseniz 2 küçüktür x, o da küçüktür 6 elde etmiş olduk. Bakın arkadaşlar bu yöntemi de sağlamış oldu. Şimdi peki bu tarz sorularda bu benim nasıl işime yarayacak? Arkadaşlar öncelikle size verilen ifadenin sınır değerlerini bulacaksınız. En küçüğünü ve en büyüğünü bulacaksınız. En küçük en büyük değerini bulduktan sonra direkt arkadaşlar bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Yani şıkları tek tek açmak zorunda değilsiniz tabi burada. Şimdi bu yöntemi anladıktan sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirim. Hemen geçiyorum soruya. Seyir halindeyken araçların klima veya camının açılması birbirinden bağımsız olarak yakıt tüketimini arttırır. A kentinden B kentine aracıyla sabit hızla gidecek olan Hamza yol boyunca camlar ve klima kapalı giderse 30 litre, sadece camlar açık giderse fazladan 4 litre, sadece klima açık giderse de fazladan 8 litre yakıt tüketimi hesaplıyor. Hamza yola çıkarken hem kliması hem de camı kapalı olduğuna göre Yol boyunca cam veya klimadan en az birinin istediği zaman açarak gittiğinde tükettiği yakıt miktarının alabileceği değerlerin aralığını ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar cam veya klimadan en az birini demiş. Yani bu arkadaş bunun ikisini de açabilir. Ya sadece camı açabilir ya da sadece klimayı açabilir. Şimdi bunların hiçbirini açmasa kaç litre yakacaktı? 30 litre yakacaktı. En fazla kaç litre yakabilir onu bulacağım şimdi. Arkadaşlar ikisini de açtığını düşünürsek ekstradan bir 4 litre gelecek. Bir de 8 litre gelecek. Topladığım zaman 12 litre yaptı. Zaten hiç açmasa 30 litre ile gidecekti. 12 artı 30'dan en fazla yaksa yaksa 42 litre yakıt yakabiliyor. Ama arkadaşlar yola başladıktan sonra camı ve klimayı açtığı için bakın yola başlarken bu açık olmuş olsaydı 42 litre tamamen yakmış olacaktı. Yani kesin olarak 42 litre yakmış olacaktı. Yola başladıktan belli bir zaman gittikten sonra camı ve klimayı açtığı için 42 litre yakmayacaktır bu araç. Yani 41.9, 41.8, 41, 40 litre şeklinde yakacaktır. O yüzden 42 eşitsizliğe dahil değil. Hemen onu şurada yazıyorum. 42 küçüktür x olmuş oldu. Peki en az kaç litre yakabilir? Bir de ona bakalım. Şimdi en az olması için de arkadaşlar ya camı açacak sadece ya da klimayı açacak. Klimayı değil de camı açmış olsun. Çünkü en azı bulmaya çalışıyorum şimdi. Klimayı açacak ama klimayı da arkadaşlar yolculuğun hangi evresinde açacağını söylememiş. Hamza yola çıkarken hem kliması hem de camı kapalıydı. Yani yol boyunca cam veya klimadan birini açmış. Yani nerede açtığını bilmiyoruz. Belki de arkadaşlar gelmeye yakın bir yerde açtı. Yani o yüzden fazladan 4 litre yakması için başlangıçta açık olarak giderse 4 litre yakacaktı. Diyelim ki yolun yarısından itibaren açtı. Fazladan 2 litre yakacak. Diyelim ki yolun son kısımlarına doğru açtı arkadaşlar. Belki de fazladan 1 litre yakacaktır. Yani 31 litre olacaktır. O yüzden benim alt sınırım da 30'dan büyük olmak zorunda. Şimdi yolun son evresinde de açabilir bunu. Yolun son evresinde de açabileceği için belki de 30.05 litrelik bir yakıt tüketimi olmuştur arkadaşlar. Bu cümle önemliydi burada. Buna dikkat etmemiz gerekiyordu. Şimdi ben sınır değerlerimi bulduğuma göre artık arkadaşlar bunun mutlak değerce eşitsizliğini çok rahat bir şekilde bulabilirim. Şu yöntemi zaten kullanacağım şimdi. O zaman mutlak değeri açtım. X'i yerleştirdim. Eksi diyorum. Toplamının yarısını mutlak değerin içerisine yazacağım. 30 ile 42'yi topladım. 72 elde ettim. 72'yi 2'ye bölünce de 36 geldi arkadaşlar. Küçüktür. Farkının yarısını da mutlak değerin dışına yazacaktım. 42'den 30 çıkardım. 12. 2'ye böldüm. 6 olmuş oldu. Yani doğru cevabım arkadaşlar Denizli olmuş oldu. Eğer bu yöntem bilmeseydim nasıl yapardım bu soruyu derseniz tek tek arkadaşlar şıkları açmanız gerekiyordu. Örnek veriyorum. Şimdi A şıkkını açacağım. A şıkkı x eksi 32 küçük eşittir 10 demiş ya. Yani benim x eksi 32'm eksi 10 küçüktür. Küçük eşittir. X eksi 32 o da küçük eşittir 10 olacaktı. Her tarafa 32 eklerseniz x hangi aralıkta olur arkadaşlar? 42 ile 22 arasında olur. Yani bu doğru cevabım olmadı. Yine aynı şekilde B'yi açacaktım, C'yi açacaktım, D'yi açacaktım ve E'yi açacaktım. Bu birazcık zaman alacaktı. Zaman almasını istemiyorsanız şu yöntemi arkadaşlar bu sorularda çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı video olmuştur. Kendinize iyi bakın.